on tane kişiyle çalışırsınız. Belki beş tane sizden memnun kalmayabilir. Farklı bir arayışa girmiş olabilir. Bu sizin başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Böyle bir şey söz konusu değil. Bazı arkadaşlarım ya işte bu sene on tane müşteri kaybettim. Olabilir. beş tane müşteri kaybedersiniz, bütün müşterilerinizi de kaybedebilirsiniz. Yenileri gelecektir de. Siz yeter ki sektörünüze sahip çıkın, işinizi sevin, severek yapın, kendinizi geliştirmeye devam edin. Biz de her yıl müşterilerimizin yüzde onunu, yüzde yirmisini, yüzde otuzunu kaybediyoruz. Bir o kadar yeni müşteriler geliyor, gidiyor. Olabilir. Yani insanlar sizden her zaman memnun kalacak diye bir şey yok. Mümkün değil böyle bir şey. Yani herkesi memnun edemezsiniz ama şu vicdanla hareket edebilirsiniz. Ben elimden gelen her şeyi yaptım. Müşteri memnun kalmadı. Olabilir. Bir gün tekrar gelebilir, gelmeyebilir ama o insanlarla sohbet edebileceğiniz konumda mutlaka kalın. Herkes sizinle sürekli çalışmak zorunda. Düşman kesilmemek lazım. Keza e, bu meslekteki diğer meslektaşlarınızı da şu konuma asla almayın. Benim rakibim, rakibiniz değil. Rakibiniz kim biliyor musunuz aslında? Geçen yılki siz. Ben hep aynı düsturla gittim. Ben geçen yıldan bu sene neler öğrendim? İletişimde, kendi işimde. Neler öğrendim? Kaç kitap okudum mesela? Kaç film seyrettim? Ee, kendimi ne kadar geliştirdim? Kaç yeni insanla tanıştım? Ben, benim için artılar bunlar. Size de tavsiye ederim. Son tahlilde konuyla çok alakası olmayan bir şeyle tamamlamak istiyorum. Dün bir e, dizi seyrettim televizyonda. Terapiste gidiyor. Terapist kendisine bir ödev veriyor. Diyor ki her gün sana bir ödev veriyorum. Her gün bir iyilik yapacaksın. Yani çok güzel bir şey bu. Çok hoşuma gitti. Zannediyorum bugünden itibaren yapmak istiyorum. Bugün ne iyilik yaptım diye. Bu iyilik sadece kalkıp işte yoldan geçen birine para vermek değil bu arada. Kendinize yapacağınız iyilik aslında çok önemli. Kendinize iyilik yapın. Mesela bugün bir P D F okuyun, bir kitap okuyun mesela. O yeni bir kitaba başlayın. Sadece TikTok videolarıyla ya da eğlence videoları dışında YouTube'da bir eğitim videosu izleyin. Kendinize iyilik yapın. Belki eğer evliyseniz, çocuğunuz varsa giderken bir oyuncak alın mesela. Bunları yapın ama hayatı biraz daha dolu dolu yaşamak lazım sanırım. Hem mesleğimizde hem ikili ilişkilerimizde ne kadar çok olursak, aslında ne kadar çok verirsek o kadar alabiliyoruz. Bir tane kitap vardı, İnsanları Etkileme Sanatı diye. Çok güzel bir kitaptır. Tavsiye ederim bu arada. Hep şu vardı, insanlarda hani o beni aramadı, ben de onu aramıyorum diye bir kavram var ya. Sen ara. Bir şey olmaz. Mesela bugün müşterilerinizi tek tek arayın mesela. Nasılsın, iyi misin deyin ya. Çok önemli. Ben yapıyorum bunu. Siz de yapın. Bütün arkadaşlarınızı arayın mesela bu hafta. Yeni bir eğitime katılın, yeni bir seminere katılın.